EnerjiGaming TR.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayberk.
Ben de sana konuşuyorum.
Bugün küçük kız oynuyoruz. Küçük kız. Ya bir tane video çektik.
Evet.
Fail oldu. Yani nasıl diyeceğimi bilemiyorum. Neyse boş verin işte, fail oldu. İsmail de bununla oynuyor. Neyse. İşte küçük kız oynayacağız.
Evet, tamam, bir şey yok. Evet arkadaşlar, işte emeği geçenler falan. Kurallar.
Görenler kulaklık takın, odanızın ışıklarını kapatın. Yanınıza bardak su alın. Oyuna başlamadan önce tuvalete gidin. Artı 12. Ani sahneler kan ve korku içerir.
Hayır kan değil lan, karı yazıyor orada. Bak kanmış. <laughs> Ama uzaktan bakınca karı.
Karı,
Karı yok geçer.
karı ama karı da var.
Ha, karı var.
Bıçağı görüyorsunuz, tekstür pek çalışıyordur falan filan. Takın kırma bıçağı. Zaman
Dur dur, şurada ses var be.
bu ayarları hallettik. Kurallar: İstenmediğince blok koyma veya kırma, kod girme, hile yapma, mod kullanma.
Evet mi?
Şimdi hikayemize de bakalım. Hikaye. Sen bir psikologsun ve psikolojisi bozulmuş bir kız çocuğunu arıyorsun. Çünkü babası Salih seni doktor olarak aldı. Onların şirketine doğru gidiyorsun. Bay Sakarat, Bay Junix. Korkmaya hazırsan başla. Besmele çek.
Ha.
Bismillah, dur.
Bana bak bana.
Biliyorum. Korkunç maskeydi onun, değil mi? Ne? Eğlence maskesi. Tipe bak ya. Neyse, hadi.
Çak ver.
Al bıçak. Evet, başlıyoruz.
Baksana lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bastı.
Yükleme 1-2 dakika sürebilir yazıyor burada. Zaten yükleniyor, orada gösterecek yüzde kaç oldu.
Ha bir de şunu kapatalım. İşte bakmayalım.
Yavaşlık geldi.
Hop, hop.
Siz de biraz Profesör Pasipi'ye bakın.
Zorlu freni ayarlandı. Oyun kuralları güncellendi.
Deri ceket, deri. Bunları bayağı gerçekçi yapmışlar.
Aynen. Tekstür peki yapan... Ya herhalde oyunu Türkçeleştirmişler.
Neyse, %72 oldu. Yüzde hadi. Hadi. %84.
Kanalımıza like atın arkadaşlar. Beğendiyseniz.
%84.
FPS'leri ne yiyor lan?
98. Aha geldi. Geldi. 99. Bismillah. Başarılar, iyi eğlenceler.
Eğlence yok ki bunda lan. Gel lan buraya.
Aynen, iyi eğlenceler diyor bir de. Taşak.
Selamünaleyküm. Bir
İyi bak kanka, bir de iyi eğlenceler diyor. Taşak mı geçiyorsun?
sıkıntı vardı, onu halledecektik.
Kanka ilk kızı sen nerede görmüştün?
Şu mutfakta, mutfakta.
Ya.
Girme.
Neredesin?
Aa, buradayım lan, şu mutfakta gördüm kızı. İlk kızı.
Dur lan, dur lan. Ben göreceğim bu sefer. Çık. Dur. Hayırdır?
Ben su içiyorum.
Abi.
Güzeldi değil mi?
Abi.
Kalp sesi geliyor değil mi?
Abi. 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 Ben de taşak mı geçiyorum lan?
Vaa.
Kanka bak. Ne yapacaktım biliyor musun? Sen burada duracaktın. Ben oraya gidecektim. Kız buraya gelecekti. Sonra onu öldürecektim.
He, o kadar kolay değil mi?
Abi. Abi bir durdum. Öldüm, videoyu kapat. Ey, ay, ay, ay. Ya sen çok bilemedin. Kafayı yedim ben.
Kameramıza saldırdı.
Neredesin? Neredesin?
Arkana.
Abi.
Oh. Oh. Neyse. Buradaki
Bu neydi? Bu neydi?
ben bu butonu kırıyorum ya. Bu butonu kırıyorum, game mode'a geçiyorum.
Evet arkadaşlar onu alacağız.
Yani mecburuz çünkü oynadık biz.
Ama sıfırda kıracağız ya. Nasıl bakıyorum?
Game mode 2'ye al. Oyun game mode 2 olsun. Yukarı çık. Gel benimle. Yukarı çıkacağız.
Öldüm.
Gel lan.
Aman sikem anam. Aman sikem teyzem evde mi? Bismillah gitmek istemiyorum.
Bas.
Aç kapıyı, siktir git sen siktir git. Git amına kodum git.
Ya. Girdim lan hadi.
Kapıyı aç.
Lan burada. <sighs> Amına koyayım.
Senin yarrağını sikeceğim. Senin yarrağını sikeceğim. Gel buraya git. Gel buraya.
Allah. Kalbim durdu.
Şuraya gelince bir ses geliyordu.
Lan yeter lan. Lan gir içeri. Bak bak buradan çıkacak beyler. Korkmayın. Sakın korkmayın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Girdim. Gel lan.
Anan, anan sikeceğim anan.
Senin var ya, senin var ya. Şşş, çocuk.
Senin var ya göt deliğini sikeceğim bekle. <laughs> Amına kodum.
Affetmeyeceğim lan. Dur. Al bunları.
Seni sikeceğim, seni sikeceğim.
Al.
Arkadaşlar bir de parlaklık parlakta yani. Buraya gelmişti ama ben görmeniz için parlaklık parlaklığa aldım.
Parlaklığı ben biraz video ayarları.
Parlaklık parlaklığa almak çok güzel bir şey.
Ben de biraz arttırayım.
Bütün atölyesi. Ha, burada şalter var ya.
Sağ. Kanka bahçeye ineceğiz. Bahçeye gel.
Bugün var ya. Ya.
Bahçeye ineceğiz. Orada bir şey yok. TP'len bana.
<laughs> Gel kanka buraya, bahçenin anahtarı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Açtım kapıyı. Gel.
Allah seni
Kız burada, kız burada.
Ne oluyor lan?
Kanka bak kız buradaydı. Burada da su akıyordu. Su gitti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şurada oyuncak bebek vardı. Çık çık çık.
Bu ben aldım.
Ben alacağım. Yo. Kanka bugün LOL çekecek miyiz?
Çekeriz.
Rahat.
Yiyebiliyor mu bu? Açız.
Açız.
İki tane psikolog, bir tane kız sikmek için yola koyuldular.
Yani niye psikopat? Bizim adamlar da psikopat. Niye neyse.
Ulan nerede? Nerede?
Ya bu adam niye psikolog oluyor ya? Orada kanka bekle, buradan çıkacak. Yukarıdaki şalteri kırmamız da açmamız lazım, sonra kıracağız.
Öyle mi?
Açtım, açtım şalteri.
Bakın. Delik. Nerede? Yavaş delik. Aha gördüm delik.
Gel in aşağı.
Kanka ben iyi miyim sen?
Ben indim.
Sen siktir git. Tamam.
Kanka gitmek istemiyorum.
Nerede?
Gitmeyeceğim. Bana ne? Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Bunlar ne?
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Kanka bunu. Kanka
Arkama baka baka gidiyorum.
ananı sikeyim.
Ya ben bunu var ya.
Direkt arkana bak.
Ay arkana baka baka gel. Arkana baka baka gel. Bakmıyoruz.
Seni sikeceğim kız, seni sikeceğim. Bir sikeceğim var ya. Doğduğuna pişman olacaksın.
Gel ya gel, bir şey olmaz.
Bu yani o.
Çıkmak istemiyorum. Çıktım hadi.
Ben
Kanka buradan çıkmak istemiyorum, sen çık. İlk sen, ilk sen.
çıkmıyor lan.
Çıkılmıyor, evet hadi. Çık, çıktın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya sen çıkınca bir şey olmuyor ya. Aç kapıyı. Açtım kapıyı.
Aa, kız geldi mi?
Hayır kız gelmedi. Her şey çıkınca ben oluyor. Help me yazıyor kanka, bana yardım et.
Etmeyeceğim, etmeyeceğim.
Aa kız şurada. Değil mi?
Nerede?
Gitti. Ne oldu şimdi?
Etmiyor. Burada bir şey var ya.
Koş.
Şu kızın amına koyacağız gel. Gel.
Böyle bitmeyecek. Orada ne var? Aa buradan bir yere giriliyor kanka. Buradan bir yere giriliyor. Ne diyor? Mezarlık kanka.
Gel.
O kız burada, kız burada.
Ananı. O nasıl kız?
Ne oldu lan? Ne bakıyorsun?
Gel şimdi seni.
Belki sana yakınlarda ruhlar sana girmez sen de.
Gel lan göt. Gel göt. Seni ananı sikeceğim.
Bağırma lan milletin içinde.
Hayır.
Bağırma lan milletin içinde.
Hayır içinde. Kanka yalnız dur kapılar.
Aslında sonunda onu yapayım. Aa, öldürdük, bitti.
Tebrikler, map'i tamamladınız. Oynadığınız için teşekkürler.
Abi ne işte diyeceğim diye ki bu.
Başlangıç base kapısı aç. Oh tamam tamam, hadi bitti bitti.
Abi 9 dakikada bitirdik.
Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberdik.
23 dakika fazla nereden
Küçük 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 kızı oynadık. Küçük kız. Küçük kız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
9 dakikada bitirdik biz ya.